Getirin. Son günlerde hayatında bazı karışıklıklar oldu herhalde. Belki de psikolojim bozuldu. Psikiyatri geldin mi bari? Evet, seni takip ediyorduk. Hayatında kontrol edemediğim bazı şeyler olduğunu biliyorum. Sana bir şey soracağım. Beni hiç rüyanda gördün mü? İyi düşün.
Evet. Gördüm.
Emin misin?
Kesinlikle.
Yine dehşet saçtı. Sayın seyirciler, son olayla birlikte bu hafta gerçekleşen saldırı sayısı beşe yükseldi. Patlamada en az on kişinin öldüğü, elliden fazla da yaralı olduğu tahmin edilirken yetkililer henüz bir açıklama yapmadı. Uzmanlar bu konuda canlı bomba psikolojisinin son derece anlaşılması güç olduğunu belirttiler. Arkadaşımız Taylan Yavuz, Marmara Üniversitesi Psikiyatri Anabilim Dalı Profesörü Doktor Esat Göktepe'ye canlı bomba olaylarını sordu. Taylan Yavuz.
Buyurun.
Ee, ş- Doktor Canan Hanım için gelmiştim.
Canan? Çıkaramadım.
Geçen hafta benimle ilgilenmişti de onun için.
Hani başka bölümden birisi desem, yanlış geldiniz desem? Başka bölümde de Canan diye birisi yok.
Şey, Canan demişti. Reçetede isim var. Bir, bir dakika.
Canan. Senin Canan mı muayene etti?
Neden şaşırdınız ki?
Çünkü Canan benim iki yıllık hastam.
Ne?
Maalesef. Kişilik problemi var. Ayakta kaldınız, oturun lütfen. Dosyayı güzel doldurmuş. <laughs> Neredeyse bir doktor gibi. Peki. Anlatın bakalım. Garip garip rüyalar gördüğünüzden bahsetmişsiniz. Yine gördünüz mü aynı rüyalarda?
Adamı rüyamda boğdum.
Hangi adamı?
Beni kullanıyor.
Boğdum.
Benimle konuştu. Bana onu rüyada görüp görmediğimi sordu.
Peki onu rüyanda gördüğünden emin misin?
O da öyle sormuştu.
Bak, bir düşün. Onu rüyanda gördüğünden emin misin? Ve neden o da bu soruyu sordu?
Bilmiyorum.
Peki senin durumun geleceği görmek olmuyor mu? Bu durumda sen de kahin oluyorsun. Şimdi beni iyi dinle. Kehanet yoktur. İşte senin durumun bu yüzden mantıksız. Bir şekilde bu rüyayı görüyorsun, burası gerçek. Ama rüyayı olaydan önce mi görüyorsun yoksa sonra mı? Burası biraz karışık. Yoksa olay sırasında aniden kafanda mı kurguluyorsun? Biliyor musun? Pek çok kişi uyanıkken de rüya görebilir. Bunu gözlemlemek için hastanede olman gerekmiyor. Dışarı bak. Rüya denen şey ise maksimum sekiz saniye sürer. sekiz saniye çok küçük bir zaman dilimi. Liserjik asit dietilamid. Halüsinasyon görmene neden olur. Ama vücudundaki bambaşka bir madde. L S D'den farklı. Rüya görüyorsun, sonra kendine hakim olamıyorsun. Bu şekilde şartlandırılan insanların daha başka neler yapabileceklerini düşün.
Şimdi bir daha soruyorum. O rüyayı gördüğüne emin misin?
Belki de, belki de psikolojim bozuldu.
Çünkü Canan benim iki yıllık hastam.
Hayatında, hayatında kontrol edemediğim bazı şeyler olduğunu biliyorum.
Adamı, adamı rüyamda boğdum.
Kişilik problemi var.
Sana, Sana bir şey soracağım.
Kehanet yoktur.
Beni hiç
Rüya görüyorsun, sonra kendine hakim olamıyorsun.
rüyanda gördün mü?
Bu şekilde şartlandırılan insanların daha başka neler yapabileceklerini düşün.
Canlı bomba yine dehşet saçtı.
Yoksa olay sırasında aniden kafanda mı kurguluyorsun?
Patlamada en az on kişinin öldüğü, elliden fazla da yaralı olduğu.
Onu rüyanda gördüğünden emin misin? Ve neden o da bu soruyu sordu?
Emin misin?
Kesinlikle.
Evet.
Araştırmama hangi amaçla destek verdiğini biliyorum.
Sayende ben de araştırma hakkında fikir sahibi oldum.
Bu bir kaza değildi değil mi? Planlamıştım bunu.
Tebrik ederim. Zekan konusunda beni hiç yanıltmadın.
Ama planlamadığım bir şey var.
Ne işiniz var lan burada?
Üç ayaklı sandalyem daha fazla dayanmaz, susarsan kırılır gider. Aslında çok zor değil, gerçekler çelimsiz, istersen yeniden. Kalbim kırık, kapılar açık, aynı şarkıyı söylüyorum. Yolum ince, yolum uzun. Yalnızlığımda yürüyorum. Üç ayaklı sandalyem daha fazla dayanmaz, susarsam kırılır gider.